Hatay'da asrın felaketinde yıkılan ve inşa çalışmalarıyla birlikte açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı Habibi Neccar Camii vatandaşların akınına uğruyor. Depremde yerle bir olan camiyi yeniden ziyaret etme fırsatı bulan vatandaşlar duygusal anlar yaşadı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok yıkımın yaşandığı Hatay'da binlerce bina yerle bir olurken kentin en önemli tarihi yapıları da zarar görmüştü. Asırlar boyunca medeniyetlerin beşiği olan kentin sembol simgelerinden olan 7. yüzyılda inşa edilen ve Anadolu'daki ilk cami olma özelliği taşıyan Habibi Neccar Camii de depremde ağır hasar almıştı. Depremde kuzey beden duvarı büyük hasar alan camide Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Müdürlüğü ile Konya Büyükşehir Belediyesi İşbirliği'nde Eylül 2023'te restorasyon çalışmalarına başlandı. Restorasyon çalışmalarının bittiği Habibi Neccar Camii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından geçtiğimiz gün ibadete açıldı. Günler sonra yeniden Habibi Neccar Camii'ne gelme fırsatı bulan vatandaşlar camiye akın ettiler. Caminin yeniden ayağa kalktığını gören vatandaşlar duygusal anlar yaşadılar.
3 yıl önce 6 Şubat, 5 Şubat'ta son yatsı namazını kıldırıp camiden çıktığımda sabah namazına gelmeyi planlayarak çıkmıştım ama nasip olmadı. 6 Şubat'tan sonraki caminin halini gördükten sonra da artık bu cami ayağa kalkar mı? Antakya ayağa kalkar mı? Bu konuda hiç emin olamamıştım. Ama yani bu camiyi yeniden ayakta görüp içerisinde eskisi gibi namaz kılmak, cemaatle buluşmak, kucaklaşmak, işte sizleri böyle karşımızda görmek bizim için, benim için tarifi olmayan bir duygu.
Oh, tamam.
Abla bunlar mutluluk gözyaşları ama.
Mutluluk gözyaşları.
Mutlusun abla.
Çok şükür.
Antakya'yı böyle görmek, Habibi Neccar'ı böyle görmek neler hissettiriyor sana?
Sanki Antakya yeniden doğmuş gibi yani, böyle burası Antakya'nın kalbi gibi geliyor bana yani. O kadar güzel ki anlatamıyorum içimdeki şeyleri şimdi. Çok duygulandım. Bir buralar yeniden böyle olacak mı diye. Görünce dayanamadım. Ben evde sıkıldığım zaman hep koşar gelirdim burada namazımı kılmaya. İçime ferahlık gelirdi yani, bilmiyorum. Böyle görünce şimdi çok mutluyum.
Şu an nasıl?
Gerçekten anlatamıyorum.
Ağlıyorsun abla.
Anadolu'nun ilk camisi Habibi Neccar Camisi aslına uygun şekilde yapılmış durumda şimdi. Güzel olmuş yani, çok güzel.
Nasıl buldunuz abi?
Çok güzel, iyi. Allah devletimizden razı olsun böyle bir eseri yeniden memleketimize kazandırdığı için.